26 yaşına gelene kadar yaptığım 26 hata, gün 2. Hak eden insanı yerin dibine sokmam gerektiğini çok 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 geç öğrendim abi. Önceden birisi bana sataştığında, benim itibarımı kötülemeye çalıştığında, şantaj yapmaya çalıştığında hep ben onların seviyesine inmeyeceğim. Enerjimi bu adamlara vermek istemiyorum. Ben kendime ve kendi şeridime odaklanacağım abi, boş vereyim bu adamları şeklinde düşünürdüm ve bu adamları umursamazdım dostlarım. Ama bir yerden sonra bu olayların sevdiklerini etkileme ihtimali olduğunda sen de o karşındaki adama savaş açmak zorunda kalıyorsun. Ve sonrasında şunu anladım ki dostlarım, bu tarz kaostan beslenen, kendisini başkalarını ezmeye çalışarak bir bok sanan insanların bir ortak özelliği var. Bu insanlar karşısındaki insanı test ede ede sataşma seviyesini arttırıyorlar. Kafası sağlıklı çalışan normal bir insan ne der abi? Ya ben bu adama sataştım ama bu adam beni siklemedi. Ben daha fazla sataşmayayım bu adama, beni umursamıyor der, değil mi? Ama bu loserların bir ortak noktası var dostlarım. Senin sessizliğini ve huzurunu güçsüzlük sanıyorlar. Bu yüzden ne kadar canın istemezse istemesin, ne kadar drama yaşamaktan nefret edersen et, bu insanların kafasını ezmeyi öğrenmen gerekiyor. Bir yılanın kafasını sağlam ezdiğinde bir daha yanına yaklaşmaktan korkuyor ve gidip kendine yeni kurbanlar seçiyor. Keşke böyle olmasaydı dostlarım ama kanı bozuk insanlarla başa çıkmanın tek yolu bu.